Merhaba, bugün size Edelstein'ın yeni mürekkebi olan Moonstone'dan biraz bahsetmek istiyorum. Birlikte e, deneyimleyelim istedim. E, bu mürekkep için e, M dört yüz bordo siyah olan e, bold uçlu kalemimi tercih ettim. E, şimdi içine bir miktar mürekkep alacağız. Şöyle mürekkebimizi aldık. Kalemimiz yazmaya hazır hale geldi. Ben normalde renkli mürekkepleri daha çok seviyorum bildiğiniz gibi. Ama e, gri renkleri e, aslında beğeniyorum. Çünkü grafit kalem de sevdiğim için. Şöyle gördüğünüz gibi müthiş güzel bir griye sahip. E, gerçekten bu kadar güzel olabileceğini çok tahmin etmemiştim. E, harika bir renge sahip. Şu an basit bir e, A dört kağıt üzerinde deniyorum e, ve hiçbir dağılma yapmıyor. E, harika yazıyor. E, açıklı ve koyuklu griler oluşuyor. Birazcık sanki revnak olabilir. E, müthiş yazıyor gerçekten. Ben çok beğendim Pelikan'ın e, ay taşı rengini. Bir grafit kalemle de şöyle rengini e, birlikte görebilirsiniz. Kurşun kalem severler için e, bence müthiş bir renk. Çok doğal, harika bir gri. E, çok beğendim. E, çok yakıştırdım. E, çok parlak bir griye sahip. E, ve her kağıtta güzel bir sonuç alacağına eminim. Normal bir A dörtte hiçbir dağılma yapmıyor. E, bold kalemime de çok yakıştığını düşünüyorum. E, umarım sizler de bu rengi beğenirsiniz.